Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün Bank of America'nın en çok topladığı hisselerden bahsedeceğim sizlere. Peki bu konu neden bu kadar önemli? Çünkü Bank of America sadece Amerika'nın değil, dünyanın en büyük yatırım bankalarından biri ve onlar geçtiğimiz dönemde sessiz sedasız bazı hisseleri toplamaya başladı. Şimdi düşünün, elinizde sınırsız bir kaynak olsa, bilgiye herkesten önce ulaşsanız hangi hisseyi alırdınız? İşte Bank of America şu anda bunu yapıyor arkadaşlar. Belki içeriden bilgi değil ama algoritmalar ve devasa analiz ekipleriyle hangi sektörün, hangi hissenin nereye gideceğini erkenden görüyorlar ve biz bu videoda bunların izini süreceğiz. Bu veriler sadece merak gidermek için değil, yatırım kararlarımızı şekillendirmek için de çok önemli. Tabii ki teknik analizden destek alarak ve risk yönetimimizi koruyarak. Videoya geçmeden önce size çok kısa katıl aboneliğinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz hafta paylaştığım Smart Güneş hissesi ben paylaştıktan yaklaşık 3 iş günü sonra %13 yükseldi ve 30.88 hedefimize geldi. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Bundan sonra Platinum üyelere özel haftalık yükseliş potansiyeli olan kendim de alım yapabileceğim hisseleri paylaşacağım. Hatta bugün önümüzdeki hafta için iki hisse paylaştım. Gold ve bronz üyelere özel de bazı al-sat stratejilerini ve borsanın gidişatını konuştuğumuz videolar paylaşacağım. Bu yüzden fırsat hisselerden yararlanmak için aylık 350 liraya Platinum üyeliklerinizi aktif edebilirsiniz. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Herhangi bir danışmanlık hizmeti vermiyorum. Yani birebir olarak ilgilenmiyorum. Zaten piyasada danışmanlık fiyatları 1000-2000 lira arasında değişiyor. O yüzden fiyatı çok daha uygun tuttum diyorum ve artık videomuza geçebiliriz. Koltuklarınıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın, videomuza geçelim. İlk hissemiz Çelebi arkadaşlar. Çelebi tarafında çok sert bir satış görmüştük hatırlıyorsanız ve bu hafta birazcık da Bank of America'nın yardımıyla buradan çok güzel bir tepki aldık. Yüzdelik olarak bakacak olursak %30'luk yaklaşık olarak bir tepki aldık. Ama şu anda çok kritik bir bölgedeyiz. Bizim için Fibonacci direnci olan 1800 seviyesinin aşılması ve üstünde gün kapanışı yapmamız gerekiyor. Hatta iki gün kapanışı yapmamız gerekiyor. Bakın geçmişte gördüğünüz gibi okla göstereyim. Bu seviye bizim için çok güçlü bir direnç olarak çalışıyor ve günümüze baktığımızda buradan satış yemiş gibi duruyoruz. Şöyle söyleyeyim, 1800 üzerinde 2 gün kapanışı yaparsak ben doğrudan 2130 hedefimize gideceğimizi düşünüyorum. Zaten 2130 seviyesi de aşılırsa Bank of America'nın da yardımıyla beraber 3100 seviyesine doğru bir yolculuk görebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz yine Bank of America'nın bu hafta güzel bir şekilde götürdüğü BİMA hissesi. Bakın Bu haftaya baktığımızda yaklaşık olarak hisse %6'ları görmüş. Şu anda %3 kapatmış. Teknik olarak bence şu anda fena değil. Buradaki yeşil taralı bölgemizin üstünde kaldığı sürece, yani 500 seviyesinin üstünde kaldığı sürece bir maçta bizim sıralı hedeflerimiz 530 ve 540 seviyesi olacak. Zaten 540 aşılırsa da 575 seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz. Peki bir maç nereye gelirse büyük bir alım fırsatı verir? Arkadaşlar, bana göre 485 seviyesine gelirse hem Fibonacci desteğimiz hem 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalarımız 485 seviyesine denk geliyor. O yüzden BİM tarafında 485 seviyesine düşüş yaşarsa notlarınızı alın. Bence alım yapılabilir. Ama şöyle de bir şey var tabii ki. 485 seviyesi aşağı kırılırsa ve altında gün kapanışı yaparsa düşüş 450'li seviyelere doğru derinleşebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aselsan'la devam ediyoruz. Aselsan'ı bu hafta Bank of America çok yüklü aldı. Teknik görünümüne baktığımızda da düşen trendin kırıldığını ve trendten onay aldığımızı görüyorum. Bizim ilk hedefimiz Aselsan tarafında 159-160 seviyeleri olacak. Eğer 159-160 seviyesinin üstünde kapanış yapabilirse de, yanlış şey aldım. Fibonacci çekelim hemen. Burada bir çanak formasyonumuz var arkadaşlar. Bakın, 160 üzeri günlük kapanışlarda Aselsan tarafında 190 seviyesini hedefleyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında Aselsan eğer Fibonacci direncimizden red yerse, yani 152 seviyesinden satış yerse, çünkü bu seviyeyi aşamamış gibi duruyor. Düşen trendimize gelirse burası da yaklaşık olarak 135-140 aralığın not defterlerinize yazmayı unutmayın. 135-140 aralığı bana göre Aselsan için bir fırsattır ama hatırlatmakta fayda var. 135 altındaki kapanışlarda Aselsan'da düşüş 125 seviyesine doğru derinleşebilir. Şimdi bir sonraki hissemizle devam ediyoruz. Bir sonraki hissemiz Tüpraş arkadaşlar. Tüpraş'ta da güzel bir rally görüyoruz ama Tüpraş için benim her zaman söylediğim bir söz var. Tüpraş 154.6 seviyesini aşmadığı sürece buralara 150 üstünde benim için pahalıdır. Şu an 147 lira. Ben bu hisseyi açıkçası buradan almam arkadaşlar. Ama teknik olarak <clears throat> 154.6 seviyesi aşılırsa ben kısa bir sürede tarihi zirvesi olan 180 seviyesine bir yolculuk beklerim. Eğer <clears throat> buradan satış yerse de eğer 137 seviyesi ve 134 seviyesi bizim için muazzam bir destek olur. Hatırlıyorsanız size paylaşmıştım arkadaşlar. Hem 200 günlük hareketli ortalamasına geldiğinde hem de 134 desteğine geldiğinde Tüpraş'ı size paylaşmıştım ve buradan piyasanın da desteğiyle beraber %10'luk bir tepki aldık. Tekrardan bu seviyelere gelirse ben tekrardan güzel bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tüpraş'ta 180 ana hedefimiz olacak. Unutmayın, 154.6 seviyesinin aşılması gerekiyor sadece. Bir sonraki hissemiz Pegasus'la devam ediyoruz. Pegasus'ta görünüm güzel arkadaşlar. Bakın. Şu anda yeşil taralı bölgeyi aşmaya çalışıyoruz. Düşen trendimizi kırdık. Buradaki yeşil taralı bölge bizim için hem geçmişte hem de günümüzde çok önemli bir direnç olarak çalışıyor. Bakın, geçen seneye baktığımızda buradan çok sert bir satış yemişiz ve 200 seviyesine kadar düşmüşüz. Buradan sonra toparlandığımızda tekrardan 220 seviyesine <clears throat> bir düşüş yaşamışız ve günümüze baktığımızda da bu hafta boyunca yeşil taralı bölgeyi aşmaya çalışmışız ama aşamamışız. Size çok net bir şey söyleyeyim. Pegasus tarafında 161.5 üstündeki kapanışlarda ben tekrardan <clears throat> tarihi zirvemiz olan 287 seviyesini beklerim arkadaşlar. Tabii ki de endeks düşerken Pegasus muhtemelen yükselemez. Endeksin de yoluna devam etmesiyle beraber 287 seviyesine Pegasus'un ben çok rahat bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Hatta endeks eğer 11.000 seviyelerine doğru bir yolculuk yaparsa Fibonacci direncimiz olan 312 seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Şimdi son hissemiz olan Yapı Kredi ile devam ediyoruz. Yapı Kredi'de bankalar güzel hareket etti ama <clears throat> tabii ki bankaların hareket etmesinde Bank of America'nın çok büyük etkisi var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yapı Kredi şu anda çok güçlü bir direncinde. Bakın şu aralığa bakın sadece. 32 ile 34.70 35 aralığına bakın. Şöyle hatta çizelim. Bakın arkadaşlar, hisse son bir yılda buraya ne zaman gelse buradan çok sert satışlar yemiş. O yüzden burada aslında temkinli olmakta fayda var. Ben alım için bir sinyal göremiyorum. Ha, nasıl bir sinyal olur? Ne zaman alım yapılabilir? 29.86 desteğimize gelirse belki bir alım yapılabilir. Onun dışında da buradaki trend desteğimize gelirse bir alım yapılabilir ki hemen hemen o da 30 seviyesine denk geliyor. Yani Yapı Kredi için şunu söyleyebilirim aslında. 33.56 seviyesi bizim için önemli. 33.56 aşılırsa hisse ralliye başlayabilir. 33.56 üstündeki kapanışlarda 34.60, 34.70 bir sonraki hedefimiz olacak. 34.70 üstündeki kapanışlarda ben çok hızlı bir şekilde tarihi zirvesi olan 40 seviyesine kadar bir yükseliş beklerim. Bunu kesinlikle not almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. 34.70 üstündeki kapanışlarda 40 seviyesini beklerim. Tabii ki sallıyorum, hisse 35 lirada kapattı. Yani 34.70'in üstünde kapattı. Siz alım yaptınız. Ertesi gün 34.70'in altında gün kapanışı yaparsa kesinlikle stop olmanız lazım. Yani zararına satmanız lazım. Çünkü düşüş derinleşebilir. Video bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.